Başrol olarak Zeynep Hanım devam edecek. Eslem karakteri şöyle bir karakter. Eşinden darbe görmüş, uyuşturucu, eroin, esrar gibi maddeler kullanan eşi Zeynep Hanım'a darp ediyor, çocuğunu darp ediyor. Zeynep Hanım'ın 2,5 yaşında bir çocuğu var. Zeynep Hanım normalde kendisi çok güzel bir hastanede hemşirelik yaparken o beyefendiyle tanışıyor, hayatı kararıyor. Ondan kaçarak gelip bir otele yerleşiyor. Otelde tesadüfen Erhan yani Çelik, Maruf ve Boran'la tanışacak. Biraz ayaklar üzerinde duran bir bayan. Kendini böyle ezdirmeyen, hayata karşı, insanlara karşı dik durmayı becerebilen bir bayan karakterini canlandıracak. Yani bayanların bir nevi öncüsü olacak. Bayanların düştüğü zaman nasıl kalkılacağını bayanlara